Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allah'ın selamı, sevgisi, rahmeti ve bereketi cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun inşallah. Hazreti Musa aleyhisselam Hızır aleyhisselamı gördüğünde selam verdi ve Cenab-ı Hakk'ın sana öğrettiği ilimden istifade etmem için seninle gelebilir miyim dedi. Hazreti Hızır aleyhisselam benim yaptıklarıma sabretmeye senin gücün yetmez ya Musa. Ben de Allah'ın kendi ilminden bana verdiği öyle bir ilim var ki sen onu bilemezsin. Sen de Allah'ın sana verdiği öyle bir ilim var ki ben de onu bilemem. Dediyse de Hazreti Musa aleyhisselam beni inşallah sabırlı bulursun, sana hiçbir işinde karışmayacağım diye cevap verdi. Hızır aleyhisselam bu defa o halde bana uyacaksan ben sana anlatmadıkça herhangi bir şey hakkında bana soru sormayacaksın dedi. Ve ikisi birlikte yürüdüler, bir gemiye bindiler. Bir serçe kuşu geminin güvertesine kondu ve denizden bir iki yudum su aldı. Hızır aleyhisselam, ya Musa, benim ilmimle senin ilmin Allah'ın alemlere kuşatan sonsuz ilmini bu serçenin denizden aldığı bir yudum su kadar eksiltmez dedi. Sonra Hızır aleyhisselam geminin tahtalarından bir ikisini söküp attı. Hazreti Musa aleyhisselam, adamcağızlar bizi gemilerine aldılar. Sen gemilerini batırmak mı istiyorsun dedi. Hızır aleyhisselam, sen bana sabredemezsin demedim mi dedi. Hazreti Musa aleyhisselam özür diledi, yürüdüler. Sokakta bir erkek çocuk gördüler. Hızır aleyhisselam çocuğu öldürdü. Musa aleyhisselam tekrar şaşırmıştı. Aman ne yaptın? Günahsız bir cana telif ettin dedi. Hızır aleyhisselam, ben sana yaptığım işlere dayanamazsın demedim mi dedi. Musa aleyhisselam, bundan sonra sana bir şey sorarsam artık bana arkadaş olma dedi ve yine yola koyuldular. Bir kasabaya vardılar. Kasaba halkından yiyecek istediler. Kasaba halkı bunlara yiyecek vermedi. Sonra şehrin içinde yıkılmak üzere olan bir duvar gördüler. Hazreti Hızır aleyhisselam işaretle duvarı onardı. Musa aleyhisselam, keşke ücret alsaydın, ihtiyacımız vardı dedi. Hızır aleyhisselam, artık seninle Ayrılmalıyız dedi. Dayanamadığın işlerin yorumunu sana anlatayım. Gemi denizde çalışan birkaç yoksula aitti. Onu kırarak kusurlu kılmak istedim. Çünkü peşlerinde her sağlam gemiye zorla el koyan bir hükümdar vardı. Çocuk ise inanmış bir anne ve babanın evladı olmasına rağmen çok asiydi. Anne ve babasını da azdırmasından ve inkara sürüklemesinden korktuk. Duvara gelince şehirde iki yetim erkek çocuğa aitti. Duvarın altında onların hazinesi vardı. Babaları da iyi bir kimseydi. Rabbin onların ergenlik çağına ulaşmasını ve Rabbinden bir rahmet olarak hazinelerini başkalarının müdahalesi olmadan çıkarmalarını istedi. Ben bunları kendiliğimden yapmadım. İşte dayanamadığın işlerin iç yüzü budur. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.